Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir oyun oynayacağız. Ee, oyunumuz Scatter oyunu. Şu şekilde bir tane scatter'ımız lazım. Onlara eşyalar, bu şekilde yazılar lazım. Bir tane de ortada bir kız lazım veya erkek işte. Fark etmez. Arkadaşlar şimdi biz bunu açacağız. Şimdi arkadaşlar ben bunu aldığımda yırt, e, hemen yırtmıştım. Sizinle kolay açalım diye. Şu şekilde iki tane kağıt ve şu şekilde bir tane kız çıkıyor. Şu biraz karton şeklinde, biraz kartona benziyor. Şu çıkartma yoksa koyayım. Bir dakika arkadaşlar, şu tablet eğri gösteriyor, düşüyor. Onu hemen bir yaslayalım. Devam edeceğim. Bir dakika. Tamam arkadaşlar. Şu şekilde yasladım. Şimdi arkadaşlar bu ikisiyle ne yapacağımı söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bu kızın tacını, gözlüğünü koyarak bunu gördüğünüz gibi arkadaşlarıyla buluşmaya götüreceğiz. Şu şekilde kartonumuzu önümüze alıyoruz. İlk önce kızımızı şu şekilde scatter'ımızdan alıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Ardından gördüğünüz gibi bu şekilde güzelce durdu. Şöyle gösterelim. Güzelce durdu. Şimdi buna şuradan şu gözlüğü alıyorum. Bu şekilde ve buna gözlüğü yapıştırıyorum. Zaten yapışkanı olduğu için güzel de hemen yapışıyor. Yapıştırıcıya hiç lazım olmuyor. Bu şekilde yapıştırdım arkadaşlar. Şimdi bu gözlük yakışmadı. Bu gözlüğü alıyorum. Yerine tekrar yapıştırıyorum. Arkadaşlar sence dudağını değiştirsek mi? Değiştirmeyelim bence. Şimdi arkadaşlar bu yıldızlarla kızımıza şu şekilde toka yapıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve ve şimdi arkadaşlar buradan biraz daha şeyler seçelim. Örnek veriyorum arkadaşlar. Bu çiçekle kolumuzu süsleyebiliriz.
Ya da mesela örnek veriyorum. Ee, nereye yapıştırabiliriz? Bu çiçeğimizi şu kola yapıştırabiliriz. Böylece bu bunun kolu olmuş olabilir. Sonra buradan mesela arkadaşlar şunu alacağım. Sanki dışarıdaymış gibi olacak. Sanki uzakta bir tane gökkuşağı varmış gibi. Sonra arkadaşlar şuradan gözlüğümü de, bir dakika arkadaşlar. Şu gözlüğümü takamıyorum bir türlü. Bunu şurada takalım. Sana gö- size göstereyim. Şu şekilde bir tane gözlüğümüz oldu. Bakın. Gözlüğümüz bence yakışmadı. Demin de yakışmamıştı. Ben belki yakıştırırım diye tekrar takmayı denemiştim. Arkadaşlar sonra burada şöyle bir tane de şu şekilde bir tane daha yıldızım var. Bu yıldızımı da şuraya yapıştırıyorum. Ve kızımız artık dışarıda arkadaşlarıyla görüşmeye gidebilecek. Ve şimdi ikinciye geçtik. Tamam arkadaşlar, dediğim gibi ikinciye geçtik. Sonra arkadaşlar ben bundan neredeyse beş tane falan almıştım. Bu da ikincimiz. Şimdi bu ikincimizi açıyoruz ve bu ikincimizi de farklı bir şekilde kombin edeceğiz. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Oldu. Şimdi arkadaşlar ben bunu açıp hemen geliyorum. Bandını falan söktüm arkadaşlar. Şimdi aa, bu kağıda bu sefer e, bu kızın odasını hal yapacağız. Mesela bu kızın bir tane odası olacak ve bu odasına gözlüğünü mü koyacak, tacını mı koyacak hiç fark etmeyecek. Şimdi bunu yapacağız. Gözlüğümüzü şu şey arkadaşlar bu alta koyuyoruz. Burası tamamıyla bir raf olacak. Sonra arkadaşlar bu kızın şurada bir tane tacı vardı. Bunu da buraya yapıştıracağım. Ardından şu şekilde pembe tokamız, mavi tokamız. Arkadaşlar iki tane daha var. Bir tanesi mor, bir tanesi açık pembe. Ama bir şey değil. Bu da kızımızın çok sevdiği bir tane toka. Yıldız tokası. Sonra arkadaşlar elbisesinin takma kolu. Yine bir tane de sarı tokası var burada.
Sonra bir tane şöyle kız dövme olarak da kullanabilir. Tok olarak da kullanabilir. İstediği gibi kullanabilir bu şekilde. Ardından burada da bir tane var. Bu da tokası. Bu şekilde. Arkadaşlar ardından bir tane de bir takma kol olarak kullandık. İstediğimiz gibi kullanabiliriz. Bu şekilde A şeklinde bir şeyimiz var. Bunu takma yine kol olarak kullanabiliriz. Yıldızlı süsleme dövmemiz var şu şekilde. Süslemek için kızımızı. Dövmeler bu ikisi. Ardından burada bir tane daha böyle farklı bir şey var. Mesela bu gözlük mü şey mi hiç anlamadım. Bir tane daha var şu şekilde yıldızlı. Bir tane de şu şekilde herhalde bu da tokası. Evet arkadaşlar bu tokası. Farklı pembe bir toka. Sonra işte son olarak dediğim gibi dudağı. Ve bu da zaten bebeğimiz. Altta bir tane de böyle her çıkartmada oluyor. Şu şekilde şey veriyorlar. O herhalde içinde kaç tane olduğunu falan gösteriyor arkadaşlar. Bu kadar malzemesi varmış bebeğimizin. Ve arkadaşlar bugünlük videomuz bitti. Bakın iki tane şey yaptık. Bir tanesi bebeğimizi süsledik. İkincisi olarak da bu şekilde bar bebeğin eşyalarına baktık, inceledik. Ee, bugünlük videomuz bitti. Görüşmek üzere çocuklar. Ay arkadaşlar.